Nereye?
Tuvalete gitmem lazım. Sen nereye?
Yürü.
Ayrılmayacak mısın dibimden? Ya bırak, istemiyorum. Çekil. Ah. <laughs> Çocuklar nasıl merak etmiştir şimdi. Anne, annem aklını oynatmıştır. Babamlar, ekip, herkes bizi arıyordur şimdi. Dışarıda kıyamet kopmuştur Ali.
O zaman da kopsaydı.
Ne?
Bana da kopsaydı kıyamet. O zaman arasalardı, bulsalardı keşke.
Aramazlar mıydı Ali? Tabutun geldi. Bilsek, bilseler sana yardım etmezler miydi?
Dünyanın bir ucuna gelirdim dedi.
Hı?
Rıza baba bilseymiş yaşadığımı gelirmiş. Öyle dedi.
Evet, tabii gelirdi. Herkes gelirdi senin için. Hala sana yardım etmek için çırpınıyor insanlar. Farkında değil misin?
İstemez artık. Geç. Çok geç artık. Bir kişi eksik.
Ne, ne? Ne, ne eksik?
Kocanı saymadın. O merak etmez mi seni? Bebeğim.
Ne, ne yapıyorsun? Bırak.
Çok mu üzüldün ben ölünce? Yıkıldın mı? Ağladın mı çok? Sonra?
Ali.
Sonra unuttun. Gittin. Başka adam sevdin. Evlendin. Çocuk da benim çocuklarıma kardeş. Ha?
Ben öldüm. Ama sen yaşadın. Hem de neler yaşadın. Öyle mi?